Merhaba arkadaşlar. E, motifleri birleştirme videosuyla karşınızdayım. E, on beş tane motifimi hazırladım. Şimdi bunları önce e, çantanın formuna göre yerleştireceğim. Umarım kamera e, açısı tam e, gösterecektir. Şimdi şöyle terslerini de iplerini de temizledim. Şurada kalmış bir tane. Hemen keselim. Şöyle V şeklinde başlıyorum. Tersini koydum önce. Çünkü üzerlerine bir tane daha gelecek. V yaptıktan sonra tekrar bir tane daha şöyle altına V yapıyorum. Şimdi öncelikle e, ekran fotosu alabilirsiniz. Bu şekilde yapacağım. Sonrasında mecbur alacağım çünkü e, örme işleminde. Şimdi V işlemini yaptım. Altına bir tane daha V yaptım. Şunların üzerine bir tane daha koyuyorum. Üsttekilerin üzerine bir tane daha koydum. Yanlar şöyle kıvrılacak. Şöyle. Ben bunun e, açık halini fotoğraf olarak da Instagram'dan paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz, kolaylık olsun. Şurayı da ikiliyorum. Şunları da ikiliyorum. Ve şunu da şu şekil. Evet arkadaşlar, bu şekilde düzenliyoruz. Şu kısımlarda kulp kısımları olacak. Şu iki kısım. Buradan kulplarını uzatacağız. Şimdi bu şekilde birleşimi yapacağım. Dediğim gibi ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Ee, bunun e, yine Instagram'da da paylaşacağım fotoğraf olarak e, nasıl e, diziliyor, dizilişini e, anlattım. Yine buradan da dediğim gibi ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Alabilirsiniz. Çok daha iyi olur kolaylık açısından. Şunlar yarım birer motif ve şurası. Bunlar bir, iki, üç, dört, beş bölümde ikili motif. Şimdi artık birleşmeye geçiyoruz. Şimdi birleşmede de arkadaşlar e, nereden başlayacağımızın e, şöyle söyleyeyim. En uzun kısım olarak şöyle mesela şu sırası var. E, buradan başlayabiliriz.
Şimdi ben mecbur e, biraz ekran fotoğrafı almışsınızdır diye umarak zaten yaklaştırdım. Şöyle ipimi beyaz iple birleştiriyorum. Bu kısım tamamen size kalmış. Arasındaki renklerle de birleştirebilirsiniz. Tamamen artan ipiniz vardır, değerlendirmek istemiş olabilirsiniz. Farklı bir şeyle birleştirme yapmış olabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben şöyle ipimi, bir tane zincirimi çektim. Şimdi mecburen bozacağım. Şöyle şu kısımdan başlıyorum. Dediğim gibi önce şurayı birleştireceğim. Şöyle aldım. Burada üç tane sık iğnem vardı. Ortasından, buradan da ortasından alarak iki çeşidini de alarak şuradan ilk birleşmemi yapıyorum. Şimdi bir zincirimi çektim. Hemen yanına batıyorum. İkili alıyorum dediğim gibi. Hemen bir diğerine sık iğnemi yapıyorum. İkili olarak aldım. Normalde bazen şöyle birleştirilebiliyor. O yüzden ikili ikili söyleyip duruyorum. İki kısmını birden alıyorum normal örgü yaparmış gibi. Sık iğne şeklinde birleştireceğim çünkü. Karşılıklı olarak karşılıklı gelen sık iğneleri yine bir tane sık iğne çekerek birleştiriyorum. Aynı zamanda ipimi de yürütüyorum. Zaten şeklini oluşturduktan sonra e, mecbur iplerimizi e, part, yani kese kese gideceğiz. Önce şurayı birleştireceğim mesela, sonra buraya birleştireceğim gibi gibi. O yüzden e, bence şeklini, koyu şeklini anladıktan sonra birleştirme kısmı sıkıntı değil. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde birleştirmiş oluyorum. Şu şekilde de koyduğum zaman bakın yerine, şöyle kamera açısını düzeltmeye çalışayım. Bakın bu şekilde oluyor. Evet, şimdi orta kısmını da birleştiriyorum, son kısmı. Arasında üç tane zincirimiz vardı. O ortaya geldim. Son olarak buradan da birleştiriyorum. Şimdi diğer ikisini alıyorum. Şu ikisini. Ve şöyle tersler birbirine bakacak şekilde, düzler düz taraflarda bana bakıyor. İpimi doluyorum. Şöyle Şimdi buranın da ortasından birleştirmeye başlıyorum. İkinci zincirinden, şu orta kısımların ikinci zincirinden, daha doğrusu sık iğnesinden birleştirmeye başlıyorum. Yine bir tane sık iğne çekerek. Bakın bu şekilde gidiyorum. Aynısı sık iğnelerimi devam ettiriyorum karşılıklı olarak. Karşılıklı gelmesine özen gösterin. Bakın bu şekilde bunu da birleştireceğim. Şöyle tekrar koyuyorum aynı yerine. Bakın böyle birleştire birleştire bozmadan gidersek kafanız karışmayacaktır. Şurası üçgen olacak taban kısmı. Bu şekilde şurayı da birleştireceğim ben. Sonra şöyle ipimi keseceğim. Dediğim gibi buraları tekrar göstermeme gerek yok. Geçiş kısmı aynı olacak. Burada nasıl geçtiysem tutup tıpkı burada da böyle bu şekilde geçişim olacak. Ee, yine şu kısımdan buraya geçerken gösteririm. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu kısımdayım. Bakın dümdüz birleştirmeyi yaptım. Aslına bak bakarsanız normal bu şekli oluşturmamın sebebi, sebebi karış, kafanızı karıştırmamış olmam. Hani tamamen çanta üzerinden gidiyor olmak istedim. Yoksa aslında sonuç olarak baktığınızda şöyle altı tanesini ilk olarak birleştirmiş olduk dümdüz bir şekilde. Ama şekil açısından da öğrenmek için şöyle koyarak gittim ben. Şurası yarım, en alt taban kısmı. Şurayı da yine üçgen yapıyoruz. Bu şekilde şu birleştirmeyi yapmış oldum. Şimdi şu kısmı birleştireceğim. Şu ikisini alacağım ve şu şekilde buradan devam edeceğim. Şöyle aldım ve bu kısımdan devam ediyorum. İlk nereden başlıyorduk? Orta kısımdan, ikinci sık iğneden. Yine burada da bakıyorum. İkinci kısım hangisi? Şuradan birleştirmeyi başlıyorum. Bu şekilde bütün parçaları birleştireceğim arkadaşlar. Ee, yani başka göstermem gereken farklı bir durum yok. Ben sadece şu kısmı da göstermek istedim. Neresinin bağlayacağımızı. Bu şekilde diğer tüm şeyleri de birleştirmiş olacağız. Şöyle açıyorum tekrar, bakın.
Şöyle. Bunlar sap kısımları olacak. Şöyle üçgen birleştiriyorum şu anda. Şöyle birleşecek. Ve bu şekilde her bir noktayı birleştireceğim. Buradan sonra bu birleşim bittikten sonra da ipimi keseceğim zaten. Sonra başlayacağım noktadan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şuradan bakın birleştirmeyi de yaptım ve ipimi şöyle büyük bir şekilde keseceğim. Sonra gezdirmeleri yapacağım. Şimdi dediğim gibi şu kısımdan geldim. Şöyle birleştirdim. Şimdi aynı şekilde şu alt kısımdan başlayacağım. Çapraz bir şekilde yine aynısını yapıyorum. Şuradan bu şekilde birleştireceğim. Yine ipimi keseceğim. Sonra şu iki tarafı birleştireceğim. Şu iki tarafı birleştireceğim. Kalan kısımları sonra ters çevireceğim. Ee, aynı işlemleri uygulayacağım. Farklı hiçbir şey yok. Birleştirme bu şekilde. Dediğim gibi zaten e, şu yerleştirmeyi yaptıktan sonra birleştirme işi kolay. Yani bir şekilde uzunlamalarına ilk uzun şekilde başlıyoruz ilk olarak. Farklı yerlerden de başlayabilirsiniz. Ben hiç bilmeyen arkadaşlar için hani kolaylık olsun diye direkt uzun nokta şöyle gösteriyorum. Tekrar tekrar ip kesmemeleri için. E, dilediğiniz yerden tabii ki başlayabilirsiniz örgü bilenler için. Tek göstereceğim nokta sap kısmı olacak. Ben şimdi birleştirmemi bütün şekilde bitiriyorum. Ondan sonra da saplarını beraber örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk nereden başlamıştım? Şuradan şöyle birleştirdim. Şimdi de sağ taraftaki yeri birleştirdim. Şuradan başladım. Şöyle geldim. Şimdi şu üst kısmında sadece göstermek istiyorum. Şimdi nasıl geçeceğiz diğer tarafa diye. Şimdi burada birleşim vardı çünkü. Bunu da göstereyim. Diğer birleşim noktaları zaten e, hiçbir fark yok. Aynı bu şekilde şurayı birleştireceğim. E, buradan böyle burayı birleştireceğim. Ve arkasını çevirip aynı şekilde burayı nasıl birleştirdiysem arkasını da öyle birleştireceğim ve sap kısmına geçeceğim. Öncelikle sadece şu üstünden nasıl olacak onu göstermek istiyorum. Şimdi şöyle alıyorum. Şu kısma, şu kısımdan önce bir tane birleştiriyorum. Sonra burayı atlamış oluyorum. Bakın şöyle üstünden biraz gevşek bırakıyorum. Çok kasmasın, sıkmasın diye. Şuradan sıradakinden birleşimimi yapıyorum. Yine karşılıklı sık iğneleri birleştirerek devam ediyorum. Bu şekilde şöyle açarak göstereyim.
Şöyle birleştirmiş olduk. Şimdi bu şekilde birleştireceğim ve dediğim gibi şu iki kısmı da birleştirip arkasını çevireceğim ve bu şekilde devam edeceğim. Evet, birleştirme tamamen bitti. Bakın. Önce şöyle başlamıştım. Sonra yine şu tarafta, yine buralarını da birleştirdim. Çevirdim. Aynı şekilde bu şekilde birleştirmemi yaptım bütün kısımları. Şurada ipimiz kalmış, onu da keselim. Şimdi arkadaşlar şu kısma şöyle şöyle içlerinden herhangi bir renkten geçeceğim. Ben turuncuyu seçtim. Daha canlı olsun diye turuncumdan vardı. Şu şekilde sık iğne ile geçeceğim. Hadi bir başlangıcını göstereyim. Şöyle tamamını bir sıra, yani sırf renk olsun diye turuncu istedim. Şöyle bir tane zincirimi çektim. Şöyle sıradakinden batıyorum ve sık iğnemi her birine batarak yapıyorum ve başladığım noktaya gelene kadar da bu şekilde devam edeceğim. Bu şekilde. Böyle şuradan tamamen dolanıp buradan da birleştirme yapacağım. Sonra da arkadaşlar şöyle bir düğmem var. Şuraya, burası ön kısım diye düşünüyorum. Bunu buraya dikeceğim. Şuraya da yine beyaz ipimle ya da turuncu da olabilir. E, zincirimi çekip şöyle birleştireceğim. Sonra buraya bir bağlaması için zincirlerden oluşturduğum bir şey yapacağım. E, dilediğiniz gibi ip düğme seçebilirsiniz. E, bunu elimde var diye ben bunu tercih ettim. Çıt çıt yapabilirsiniz. Cır cır, e, cırt cırt yapabilirsiniz. E, o tamamen size kalmış. Açık da kullanabilirsiniz. E, ben sırf elimde vardı. Öyle kahverengi de uyumlu oldu diye, hoş olur diye düşünüp bunu tercih ettim. Sonra da artık bu kısımları hallettikten sonra e, kulp kısmına geçeceğiz. Bakın dolandım geldim. Şöyle tamamını. Şu kısmı da diktim. Düğmemi de diktim. Şimdi şu birleştirme kısmını göstereyim.
Son kısma da çektim. Şu tepeden buradan da direkt çıkararak birleştiriyorum. Ve şöyle biraz uzunca ipimi kesiyorum. Şöyle direkt çıkarıyorum. Hemen şöyle bir yanından çekip arkadan bunu düzgünce şöyle gezdireceğim. Turuncu yerlerden belli olmaması için devam edeceğim. Temizlemeyi daha sonra yapacağım. Şöyle bayağı uzatacağım. İp çabuk çıkmasın diye. Şimdilik şöyle kalsın. Şimdi şu kısma düğme için şöyle zincirimi çekeceğim. Önce şöyle alıyorum. Şuradan zincirimi çekiyorum. Deneyerek biraz çekiyorum. Saymadım aslında ama iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Şimdi deneyeceğim. Çeviriyorum ters. Şöyle yaptığım zaman yok. Henüz çok minik. on beş, yirmi tane yapalım. yirmi iki yaptım. Galiba yirmi iki de yeterli olacak. Yine bir çevirip şöyle. Bu da büyük geldi. <laughs> Siz bunu ölçerek yapabilirsiniz. Şöyle, evet, tamamdır. Yaklaşık on beş tane yeterli oluyor. Dediğim gibi yine de siz ölçerek yapabilirsiniz. Şuradan da hemen direkt çıkararak birleştiriyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. İpimi de şöyle uzunca kesip şöyle çekiyorum. Şöyle oluşturmuş olduk. Bu iplerimi de birini bu taraftan turuncudan, birini bu taraftan turuncudan temizliyorum. Şöyle deniyoruz. Ve şimdi artık kulp kısmına geçebiliriz.
Şimdi artık kulp kısmına geçebiliriz. Şöyle bu taraftan başlayacağım ben. Şimdi şöyle üçgen kısmımız var. Buradan e, dilediğiniz e, tekli sayı olması gerekiyor ama çünkü ortalayacağız. E, dilediğiniz sayı e, kadar e, zincir çekeceğiz önce, sık iğne çekeceğiz. Sonra uzunlamasına gideceğiz. Ben beş, beş tane sık iğne ile başlamak istiyorum. Şu orta kısmı üç diye e, baz alacağım. Yani şuradan başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş diye ortalayacağım. E, bu şekilde devam edeceğim. Herhangi bir renk yine artan iplerinizden olabilir. Aralarındaki renklerden olabilir. Ben şöyle yine turuncuyla beyazı karıştırıp devam etmek istiyorum. Biraz çünkü kalın olsun istiyorum. O yüzden de iki kat yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Yine bir kısmını ipimi bıraktım. Dediğim gibi şu kısmın orta kısmı olmasını istiyorum. Atıyorum yedi yaptınız. İşte burayı şuradan başlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. E, pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine ortalayarak e, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi ben buradan başlayacağım. beşin yeterli olduğunu düşünüyorum. Çok da kalın olsun istemiyorum çünkü. bir. Birinci sık iğnemi çekmiş oldum. iki. Bakın ortaya geldim. Bunu üç yaptım. dört. Bir yanına daha beş. Bu şekilde. Şimdi sıramı, ilk sıramı oluşturmuş oldum. Şimdi artık dönerek bir tane zincirimi çektim. Çeviriyorum. iki, üç, dört. Şu son kısmı da batmayı ihmal etmeyin. beş. Bir zincirimi çektim. Yine çevirdim. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar devam edeceğim. Bir zincirimi çektim. İplerimi düzelteyim. Yine çevirdim. Sıradakine batarak bu şekilde sizler tek renkle de yapabilirsiniz, iki kat. Ben biraz beyaz ve beyaz da olsun istedim. O yüzden turuncu ile birlikte karıştırdım. Bu şekilde dediğim gibi yine ben e, ördüğüm uzunluğu söyleyeceğim ama bu uzunluk biliyorsunuz yani herkesin boyuna göre değişebilen bir şey. O yüzden kimisi kısa kullanmayı sever, kimisi uzun. O yüzden yine de ben tabii sayıyı ve uzunluğu belirtmiş olacağım bitirdiğimde. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde kulp kısmında yine birleştirme kısmında göstermiş olacağım.
Evet, sap kısmını ördüm arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi birleştireceğim. Son kısmında yapalım. Sap kısmını e, sıra olarak yüz yirmi sıra yaptım. yüz yirmi, tam yüz yirmi sıra oldu. Santim olarak da e, seksen bir seksen iki santim oldu. E, ama bu bence uzun bir santim. Ben kendime göre yaptığım için. E, çünkü bunun mutlaka e, uzama payı da olacak arkadaşlar. Onu da düşünün. Yani yaklaşık böyle bir beş altı santim çok rahat uzayacaktır kullandıkça. Onu da hesaba katarak kendinize ölçerek yapabilirsiniz. Dilerseniz yandan çanta olarak düşündüm ben bunu. Dilerseniz siz sadece şöyle koldan olarak daha minik de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle yaklaştırıp birleştirme noktasında gösterelim. Şöyle sağ tarafta olsun ilmeğimiz. Şöyle aynı şekilde yine orta kısımdan bir iki tane şöyle direkt çıkarıyorum. Sonra şu iki kısmından değil de bir tanesinden alıyorum. Ama buradan ikisinden alıyorum. Umarım düzgünce görünüyordur. Sonra buradan da direkt çekiyorum. Şu kısım bakın şöyle biraz iki renk olduğu için zor belli olacak ama iki kısmını değil de gerideki kısmını alıyorum. Burada ikili kısmı. Buradan da direkt çıkarıyorum. Bu şekilde birleşmemizi yapıyoruz. Buradan da direkt çıkarıyorum. Ve şu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Hemen şöyle biraz daha geriden kesiyorum ipimi. Daha ince bir tığla bunları güzelce temizliyorum. Şu bir tane de düğüm atacağım arka tarafından. Hatta düğümü şöyle şu anda iki kat olduğu için şöyle de atabilirim. Sonra da ipimi gezdirip keseceğim. Bu gezdirme işini garanti olsun diye biraz uzun tutun. Kullandıkça kullandıkça ipleriniz çıkmasın.
Şöyle ben biraz kabaca şu anda geçeceğim. Sırf görünmesin diye. Ve bu şekilde sizler daha düzgün temizleme işlemini yaparsınız. Ve bu şekilde çantamızı bitirmiş oluyoruz. Yapımı çok kolay. Gördüğünüz gibi on beş motiften birleştirerek önce motifimizi ördük, sonra birleştirerek tamamını yapmış olduk. Ee, kullandıkça, ya, e, ördükçe Mucize Yumak hesabından benimle de paylaşmayı ihmal etmeyin. Ee, beğenileriniz ve yorumlarınız benim için, benim için çok önemli. Videoların devamının gelebilmesi için önem, özellikle. Lütfen benimle de paylaşırsanız yaptıklarınızı çok sevinirim. Şimdiden yapacak herkese kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.